Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birazcık öğretmen ataması ile ilgili konuşacağım arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Önceki videolarda da bahsetmiştim. Zaten açıklama geldi. Hani bu hafta içi inşallah bir gelişme olur. Ama Mayıs ayına kadar muhakkak bir gelişme bekliyoruz arkadaşlarım. Bu husus bir kenarda dursun. Onun dışında arkadaşlar sayılara çok kanmayın demiştim. Hani farklı sayılar etrafta dönüyor. Ya da işte şimdi açıklamada bir miktar cümlesi olmuştu. Bu bir miktar cümlesine de çok takılmayın demiştim arkadaşlar. Son ana kadar ne olacağı belli olmaz. Ama ağırlıklı arkadaşlarım sayının 20.000 30.000 arasında geleceği kanısı var. Yani bu şekilde arkadaşlar genel kanı bu durumda. Şimdi arkadaşlarım önceki videolarımda çok yorum geldi. İşte hocam ben 500. oldum, 700. oldum, branş branş arkadaşlar yorum yapıyor, bana sorular yönlendiriyor. Ben de mümkün oldukça cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama birazcık dağınık yorumlar, hani farklı videolarda farklı yorumlar şeklinde arkadaşlarım. Biz burada eğer sıralamanız varsa arkadaşlarım, belli bir sıralamanız varsa, kontenjanda olduğunuzu düşünüyorsanız ya da sınırda olduğunuzu düşünüyorsanız arkadaşlarım, burada tabii yorumlarda ben cevap vermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlar şimdi sıralama bakımından gerçekten umut vaat ediyor ama bazıları arkadaşlarım yani gerçekçi konuşmak gerekirse birazcık hani yüksek rakamlar, yüksek sayılar gelirse atama umudu var. O yüzden onların moralini bozmamak amacıyla çok cevap veremedim arkadaşlar. Çünkü yani bir şey desem morali bozulacak. Yani bir öğretmene, ben bir hocamıza hocam tekrar hazırlan, işte bu sene olmayacak gibi bir cümle kurmak istemiyorum arkadaşlarım. Ama yine şöyle yapalım. Siz bu videonun altına arkadaşlarım sıralamalarınızı yazın eğer umudunuz varsa arkadaşlar. Biz de onunla ilgili bir yorum yapalım. Mümkün oldukça arkadaşlar yorumlara bakıyorum, yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum da var. Eğer sınırda olduğunuzu düşünüyorsanız arkadaşlarım deneme çözmekten vazgeçmeyin. Yani deneme çözmeye devam edin. Bakın kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. 5 yıllık bir özel sektör tecrübesinin ardından atanmak nasip oldu arkadaşlarım. O yüzden hani vazgeçmemek lazım ve her zaman arkadaşlar bir temel oldu. Yani o KPSS temelini korudum. Düzenli çalışamadım arkadaşlarım. Zaman zaman çalışma fikri doğdu ama imkan olmadı, fırsat olmadı, zaman olmadı. Ve arkadaşlar 2002 yılında yine sınava yakın bir çalışmam oldu. Ama o temel olduğu için arkadaşlarım o temelin üzerine birazcık attıktan sonra ne oldu? Nasip oldu diyelim. Arkadaşlar o yüzden KPSS sürecinden lütfen kopmayın.
Şimdi şöyle bir durum da var. Bazı hocalarımız mezun olur olmaz işte atanamadım diye isyanlara kalkışıyorlar. Şimdi arkadaşlarım, tabii bu branştan branşa, bölümden bölüme değişir. Ülkemizde durum belli. Yani 400 bin belki 500 bin öğretmenimiz atama bekliyor. Ama arkadaşlarım yıllık ortalama son yıllarda atama sayısı 35, 35, 40 bilemediniz 45 bin civarı oldu. Geçen sene arkadaşlarım mesela son yılların tek seferde yapılan en büyük ataması oldu. 45 bin. Bu yıl inşallah yine güzel bir rakam gelir diye düşünüyoruz arkadaşlarım. Temennimiz o yönde. Ama şöyle bir gerçek var. 400-500 bin öğretmenimiz maalesef yani bir anda atanması mümkün değil. O yüzden arkadaşlarım yani bazılarımızın beklemesi gerekiyor arkadaşlarım. Ya da birkaç yıl üst üste çalışmamız gerekiyor. Öyle bir durum ortaya çıkıyor. Eğer öğretmenliği seçtiyseniz bunları göze alacaksınız. Bir de branşa göre değişiyor. Şimdi özel eğitim branşında düşünecek olursak arkadaşlarım, yani KPSS puanları düşük, alımlar fena değil. Ne oluyor? Mezun olur olmaz ya da mezun olduktan 1-2 yıl içerisinde, mezun olduktan sonra 1-2 yıl içerisinde atama gerçekleşiyor ya da sınıf öğretmenliği için bu durum geçerli. Ama mesela kendi branşıma bakacak olursak arkadaşlarım, edebiyatta yani zannedersem mezun olduktan sonra ortalama 3-5 yıldır arkadaşlarım. Yani en az 3 yıl, en fazla 5-6 yıl, 10 yıl sonra da atananlar oluyor. Branşımızda bu şekilde arkadaşlarım bir durum var. Yani bazı hocalarımızla çalışmak zorunda. O yüzden özel sektöre yönleniyor. Özel sektördeki çalışmaların o yoğun iş temposundan dolayı hemen atanmak mümkün olmuyor. Çünkü KPSS ayrı bir şey arkadaşlarım. KPSS vakit isteyen bir sınav. Bir yıl değil, bazen 2 yıl anca çalışma netice veriyor. O yüzden umutsuzluğa kapılmayınız arkadaşlar. Lütfen şu son kulvarda bakın, KPSS'ye de çok bir zaman kalmadı. 2024 KPSS için çalışmalarınıza devam edin. Evet hocam, biz bu kafayla çalışamıyoruz. İş net olmadan çalışmam mümkün değil. Arkadaşlar haklısınız ama temelden kopmamak lazım. Yani bu temeli sağlam tutmak lazım. O yüzden deneme çözümü yapalım arkadaşlarım. En azından deneme çözümlerine devam edelim. Sınava deyin arkadaşlarım. Deneme çözmeyi sakın ihmal etmeyelim. Haftalık ya da 3-5 günde bir arkadaşlarım peyderpey deneme çözülmesi lazım. Ben kendim de o şekilde yaptım arkadaşlarım. Yani belli bir temel vardı. Temelin üzerine kattım ve atanmak nasip oldu. Sıralamam çok iyi değildi arkadaşlar. Bakın 5 yıllık bir özel sektör tecrübesinin ardından çok iyi bir sıralama da yapmadım. Ama arkadaşlarım 45 bin atamada geçen sene güzel bir sayı geldi ve nasip oldu. Şimdi arkadaşlar benim bu süreçte zaten size tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Mümkün olduğunca. Dediğim gibi arkadaşlarım, şimdi bu atama süreci çok stresli, yoğun bir süreç. Sınava çalışsam mı, çalışmasam mı? Özellikle sınırda olan hocalarımız Ne yapacağını tam kestiremiyor. Arkadaşlarım bu süreçte sabırlar diliyorum. Dediğim gibi yakında bir netice alınacak ama arkadaşlar eğer sınırda olduğunuzu düşünüyorsanız, yani eğer atama olursa çok zor atanmam ya da belki atanırım gibi ihtimaller söz konusuysa arkadaşlarım lütfen deneme çözümünü ihmal etmeyin. Geçen seneki yıllarda arkadaşlarım 2022 yılında atanamayıp da 2023 yılında 2023 KPSS'de derece yapan hocalarımızı biliyorum arkadaşlarım. Takip ediyorum. Tabii 2023 yıl KPSS süreci çok uzadı ama bu yıl 2024'te örnek veriyorum atanacak puanı elde edemediniz ama 2025'te belki de derece yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden lütfen vazgeçmeyin. Arkadaşlar belli eleştiriler oluyor. Tabii bu konuda haklısınız. Yani bu öğretmenlik süreci çok zor. Özellikle bazı branşlar için. Bir de biyolojidir, kimyadır, felsefe grubu öğretmenlerimizden de yorum alıyorum arkadaşlarım. Hani mümkün oldukça dediğim gibi cevap vermeye çalışıyorum sıralamalarıyla ilgili. Ya şimdi örnek veriyorum arkadaşlar, sınıf öğretmenliği, özel eğitim ve okul öncesi bunlarda belli açık var. Bunları az çok tahmin edebiliyoruz. Ama tabii sürpriz sonuçlar da gelebilir. Ama edebiyattır, tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji gibi branşları arkadaşlar kestirmek çok mümkün değil. O yüzden tabii belli tahminlerimiz var ama arkadaşlarım yani yanılabilme payımız da çok yüksek. Örnek veriyorum geçen sene edebiyatta güzel bir kontenjan geldi. 1839 atama oldu. Yani ben 1800 olur diye düşünüyordum maksimum. 1800'ü de aştı arkadaşlarım. Yani bu sene de inşallah o bazı branşlarda sürprizler yaşanır, güzel yönde sürprizler yaşanır diye bekliyoruz arkadaşlar. Siz yine yorumlara eleştirilerinizi, kendi fikirlerinizi, yorumlarınızı muhakkak yazın arkadaşlarım. Sıralamayla ilgili merak ettiğiniz, eğer tahminimi merak ediyorsanız arkadaşlarım onları da cevaplamaya çalışırım. Bu süreç yorucu bir süreç arkadaşlar. İnsan sürekli böyle medyayı takip etmek zorunda kalıyor. Televizyonlar, sosyal medyalar, işte duyumlar ne yönde, sayılar nasıl olacak vesaire gibi takip ediyoruz. Dediğim gibi bu yorucu süreç inşallah yakın zamanda neticelenecek. Bazı hocalarımız atanacak inşallah arkadaşlarım. Atanma sürecinde onlarla ilgili onlara yardımcı olma hususunda yine videolar gelecek arkadaşlar. Bazı hocalarımız da KPSS hazırlanmaya devam edecek. Lütfen arkadaşlarım belli bir bıkkınlık oluyor ama KPSS'ye küsmeyin. Eğer bu sene sınırdaysanız seneye derece yapma olanağınız, ihtimaliniz çok yüksektir. Onu arkadaşlar unutmayın. Çünkü bir temel var. O temeli kaybetmeyin diyelim. Temelin üzerine sağlam şeyler atmak lazım arkadaşlarım. Yani o temeli sağlamlaştırmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlarım belli olmuyor. Bakın yıldan yıla atamalar da değişebiliyor, atama sayıları. Yani umudunuzu koruyun. Zaman zaman hayal kırıklıkları oluşabiliyor. Arkadaşlarım böyle isyan edecek duruma gelebiliyoruz ama arkadaşlar neticede inşallah emeğinizin karşılığını alacaksınız, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili dediğim gibi yorumlara bekliyorum sizin fikirlerinizi, yorumlarınızı. Gelecek videolarda da dediğim gibi arkadaşlarım KPSS sürecinde hem hazırlananlar için hem de atama bekleyenler için videolarım gelmeye devam edecek arkadaşlar. Tabii sizin yorumlarınız çok önemli. Burada talepleriniz önemli, fikirleriniz çok önemli arkadaşlarım. Bunun yanında eğer tercih zamanı arkadaşlarım yine şehirlerle ilgili bilgilendirme yapabiliriz. Ondan sonra tercih döneminde ne yapılması gerek, nasıl tercih edilmesi gerek, nasıl tercihlerde bulunulması gerek, yani sizin sıralamanıza göre ağırlıklı olarak hangi bölgelere yazmanız gerek hakkında da bu meseleler hakkında da arkadaşlarım yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Siz kendi fikirlerinizi yorum kısmına yazın arkadaşlarım. Bir sonraki videolarda tekrardan onunla ilgili hazırlık yapalım ve tekrardan konuşalım arkadaşlar. Şimdilik sabırlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.